Bir süre sonra onu kucağında taşıyarak kavmine getirdi. Onlar dediler ki, ey Meryem, sen gerçekten çirkin bir şey yapmışsın. Ey Harun'un kız kardeşi, baban kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz bir kadın değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğa işaret etti. Onlar dediler ki, biz beşikteki bir çocukla nasıl konuşuruz? Ama çocuk şunları söyledi. Kuşkusuz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni bir peygamber yaptı. Nerede olursam olayım o beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. Beni anneme karşı saygılı kıldı ve beni bedbaht bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün bana selam olsun. İşte onların hakkında kuşku duydukları Meryem oğlu İsa, gerçek söze göre böyle biridir.